Bence direkt saldırak ya. Buradan direkt yıldıza gidelim.
Bir tane şey alacağım, yok ben e, yirmi beş azot alıp yemek alacağım bir tane.
Hadi o zaman gidelim.
Ye- yemeksiz olmaz.
Ben tutarım takımı.
Kanka diyorum ki odamda yersem tamam ama odamda yemezsem gitmek zorundayım.
Enes'cim bunu önceden belirlemiyor mu la?
Odanda yemezsen git, ona yapacak bir şey.
Al evini, al odanı ye, boş ver.
Kanka önceden belirlemiyorum.
Annesi falan da var ya.
Aynen aynen. Ve tek başına tek ben yiyeceksem, başkaları yemişse, başkaları önceden yemişse, başkaları önceden yemişse.
O zaman git rahat ye ya, boş ver, boş ver, rahat ye.
Tek başıma oturup yiyemem odamda.
Hmm.
Beni beklemişlerse beraber yeriz.
Lan kili çalıyordum, alamadım. Canlar yıldıza geliyorsunuz mu?
Ya sıkıntı değil ya. En fazla bir yirmi beş dakika falan, yirmi yirmi beş dakika sürmez mi yemeği?
Ama en fazla o kadar sürer. Sürmez bile o.
Olmadı bir outpost'a gireriz ya da adamın bir keyini bir healer'la gireriz.
Bir tur girersin.
Bir aposta yaparız ya. Anca gelir. Oğlum şu parlaklığı kısam biraz.
Ben farm yapıyorum başta biraz.
Yıldızdayız.
Adam geldi içeri, şunu keselim.
Güneşte misiniz? Benim farm bitti.
Güneşe gelin canlar, ben güneşteyim. İki tane Ravit şey aldım. Iron. Aha ölüyor.
Güneşe benden.
Gebereceksin ulan. Aldım kili. Bereket dersin bu krizde.
Rawhide aldın mı?
Al, hayır şey Iron Hide aldım. otuz tane falan var.
Iron Hide ne abi? Hide
Iron lan, Iron, Iron. Iron işte.
Abi or oluyor. Hide dere.
Ya her ne sikimse işte bekle.
Ha işte on, onunla şey yapalım yukarıya. Mitralyöz yapalım.
Mitralyöz vurmuyor ya. altı yüz altı yüz vuruyor.
Mitralyöz parçalanıyor bir de ya.
Çok çabuk çok çabuk patlıyor. Aslında mitralyöz böyle heal'dan falan etkilense çok güzel olurmuş.
Abi onu bir tek biz vuralım diye değil. Yapalım bırakalım. Şey olsun. Puan gelsin.
Vurun şunu lan. Lan kili çaldı çakal ya, aldım adamı. Baba tipe bak nasıl vuruyor bak.
Ama son vuruş atamıyorum hiçbir şeye. Çok yavaş gidiyor mermilerim. Çalıyorlar hep bizden.
Mouse, mouse'un kablosunda bir temassızlık var benim.
Anca böyle kaçarsınız. Kaçlar canlar buradakiler. Ah adam geldi buraya lan bir tane. Yıldızdayım.
İçeride.
Selamünaleyküm kardeş.
Wagner.
Yat ulan aşağıya.
Oğlum lan.
Topladı iyice. Felç edecek şimdi.
Ragnar kendini healer zannediyor ha.
Bereket dersin ikinci kill.
Healer ama yani öyle bir healer değil o.
Sen mi aldın?
Ney?
Yok ben alamadım.
Kili sen mi aldın?
Ben aldım kanka.
Kanka bu, bu yeni geldim de buraya. Buraya savunalım. Baron çıktım. Barona gidelim. Aldık oyunu.
<laughs> Yaman doğru söylüyor.
Zaten klasik mantık o yani.
<laughs>
Amacımız o yönde.
Oyunda başka bir bok yok zaten.
Kaçıyor, kafaya vurun. Kaçıyor. O nasıl hızlı gidiyor lan? Çok hızlı gidiyor bu.
Aman buradan tutturmak imkansız gibi bir şey amına koyayım oraya.
Oğlum şu mitralyöz bu arada yaparsak ben mitralyözden sıkarım ya.
Boş ver.
Mitralyöz keyifli.
<laughs> Sıkarsın ondan tabii.
Yani
Ha şunları böyle kurup sıkıyoruz değil mi?
Hasar veremiyorum çünkü ben.
Bunları açsak aslında.
Ha onu diyoruz.
Denesek güzel oluyordur ya.
Malzemeleri varsa yapabiliyoruz direkt.
Kanka bende sadece Iron Hide var. Aa biz burayı aldık mı?
tahta
Dur ben nereden alacağım şimdi burada e, şeyi? Yemeği kanka.
Hayvan kesip derisini şey yapıyor.
Aldım kanka, şuradan alıyoruz değil mi?
Yemeği buradan değil. Yemeği yıldızdan alıyor.
Yıldızdan. Evet yıldızdayız şu an. Şuraya doğru bir gelin bir. Bakayım. İlk defa alacağım bu arada.
Aa yıldızı veriyoruz.
Kanka bir şey olmadı.
Ne kadar yıldız?
Kanka yıldız Yıldızdayım şu an, bana bir şey vermiyor.
ayı bastırıyor.
Kanka yıldızı başkası alıyor şu an.
Hay yıldız yandaymış. Güneş sandım lan ben. Güneşten alıyor sandım.
Koşun yıldıza.
Yıldıza koşalım canlar haydi.
La aya gelin, ayı alırsak daha iyi. Boş ver yıldız sal.
Kanka.
Tamam siz, siz ayı alın.
Kanka.
Yıldızı ben gidiyorum çünkü yıldız adam yok.
Kanka zaten ayı almışlar ki. Yıldıza gidelim bari.
Yıldızda en fazla bir kişi vardır. Onun için herkes gitmesin.
Onu demiyorum. Yıldız'da bir kişi var. Onun için iki kişi gidiyoruz biz. Siz kalanınız oraya gidin.
Vallahi ben de geliyorum. Neyse gelin hemen geri döneriz. Yapacak bir şey yok. Geldim yarı yolu.
Tamam kapı yaptık. Yıldız'a kapı yaptık.
Aha kaçtı abi. <laughs> Kaçtı bir tanesi soldan. Tamam mı?
Tamam dönüyoruz geri.
Tamam hadi dönelim. Kaçtı çakal kaçtı.
Güneş, güneşi bırakmıyoruz.
Bak o gene gelmesin la buraya. Enes burada bekliyor gibi.
Gelir. O yanık tek başına gelip şey yapmaya çalışıyor işte.
Evet evet. Bak dur bakayım. Yok tamam. Bizim adam. O daha doğru kaçtı, gördüm ben onu.
Her saniye kaç tane outpost'un varsa onun işte o kadar puan alıyorsun.
Birer puan geliyor herhalde değil mi orada?
Atıyorum iki iki var ya bizim.
Evet.
Şu an iki puan iki
Buraya healer lazım.
iki puan iki puan geliyor doğru.
puan alıyoruz.
Tamam Ay'a doğru
Koşuyorum kanka.
Buraya, buraya acil healer lazım.
gidelim.
Koşuyorum. yüz elli metre.
Kanka ben ayda içerideyim. Tek başıma.
Aya acil healer lazım. Bak ayı aldık alacağız.
Geliyorum kanka, geliyoruz.
Koşuyorum kanka.
Yoldayız.
Ayı öyle bir darlamışız ki adamlar kafalarını kazdı.
Oğlum ayı ayıp oluyor yalnız ha. Ayı
Şuradakiler bitmek üzere.
Moon diyeyim kanka orada.
Geleyim Ay'a yoksa burada P V P'ye mi gireyim? Adamlar burada, iki tane burada.
Ya gel aya gel aya. Ayı aldık mı adamlar zaten town'una çekilecek. Direkt town'u basacağız. Kapılar, kapılarını kırdık. Bunda summon var. Bunu kesti. Summon var.
ne var?
Ya summon var. Summon. Şey çıkaracak. Toraman çıkaracak.
Nereden anlıyorsun ama?
Gitti bastı E'ye.
Öyle bir şey var mı?
Ananı avradını senin.
Bizi öldürmezler ki.
Mesela ortada ay, Toraman çıkarttılar. Siz ortaya ele geçirdiniz. Toraman sizin oluyor mu?
Hayır.
Olmuyor. Ama adamı kesersek Toraman bizim olur.
Alırım böyle koçum, güle güle hadi.
Oğlum iki kişiyiz burada biz.
Yaman neredesin Yaman?
Geliyorum.
Ben yanında sıkıyorum oraya ben.
Geliyorum, yoldayım.
Hayırdır la kimin ekibine?
Öldüm ben.
Orada savaş mı var? Ok yağmurunu atıyorum koçlar. Alıyoruz orayı.
Ama bir şey diyeceğim.
Aldım aldım.
Çok niye açılıyoruz ya? Kalsak ya ortada.
Aldım birini.
Ekrem. Boşa gaza getiriyorsun adamı.
Almayalım mı güneşi?
Gerek yok oğlum, alıp ne yapacağız? İki, ya da öndeyiz. Geçen her saniye bizim, bizde, bizim kazandırıyor.
E, Şevki, Şevki gel gel.
Kanka neredesin?
S-
Nereye gidiyorsun?
Oğlum şu an her
sağından bak gel.
O
Gördüm.
saniye iş. Her saniye.
adam zaten Toruman'ı çıkardı.
Kanka sen mi bayıldın?
Nereye çıkardı?
Öldün.
Çıkardı.
Bizden mi? Bizden mi onlardan mı?
Karşı taraf çıkardı.
Tamam. Ortaya yakın mı? Onların orada mı?
A- ay, ayı boş ver. Ayı sal yani. Az önce dedim ya çıkaracak. Çıkardı o adam.
Hayırdır lan?
Şevki gel gel sağdan gelsene kanka.
Kanka burayı almıyoruz mu lan? Ayı boş mu veriyoruz?
Alacağız alacağız.
Güneşi koruyun,
Tersten gideceğiz.
Tamam gel yürü yürü. Tamam yürü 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 gel.
güneşi koruyun, güneşi koruyun. Ne kadar?
Yürü kanka.
Ay, ayda yirmi kişi güneşi koruyun.
Kanka şuraya hemen alıyor şimdi dur.
Fight var mı bari güneşte?
Duracağız
Bilmiyorum burada çok fena
Ananı.
işte olmasın diye.
fight var.
Mitralyoz falan kuracağız. Boş, boş durmayacağız. Hemen onlar saldıracak illa ki bize.
Oğlum nereye gittin lan?
Şimdiden kuracağız oraya bir şeyler.
Kanka ha orada mısın?
Ben deri topluyorum.
Kanka gi- girdim içeri vur- vurdum adamı. Düşürdüm bir tanesini.
Bu arada bar, baronu, baronu
Süper. Vur.
Ananı sikeyim aşağı düştüm.
bir tak,
Devam devam.
Tamam işte barona kadar şu kapıları yapmamız lazım.
bir,
Odun, odun kassana.
bir baronu aynen bir baronu takip etsin. Baronun bir buçuk dakikası var.
Odun kas kanka.
Vur kanka vur. Hadi kanka. Allah'ını severim. Öldü tamam.
Ananı sikeyim çıktım. <laughs>
Çek çekil geri gel. Of Allah'ını seveyim.
Aa bir tane düşürdüm.
Aldım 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 aldım. Hayırdır lan kimi kankasına? Vur şuna vur. Gel. Ananı avradın. Ana bak mı var lan ne oldu?
Kerim size. Kanka kanka kaç kanka kaç.
Kanka bu ne? Oğlum bu nasıl gitti canımız böyle?
Bak beni kilitlediler ya. Şurayı görüyor musun? Kaç kişi?
Allah sağda giden var ha.
O barona koşuyor musun barona?
Güneş gitti gitti. Güneş gitti bu arada.
Tamam barona koş.
Kanka o, o-
Tamam, herkes güneşteyse.
Neredesin?
oradan bir tık çık.
Kanka sağda sağımızda adam var.
Kelle avcısı sen de mi?
Oğlum Ekrem ismini öğrenmedi Şevki Şevki la.
Aynen üç tane adam barona koşuyorlar.
Kanka sağda adamlar var dikkat et. Yürü.
Kelle avcısı acil baron.
<laughs> Ya, geldik geldik.
Biz baronun içindeyiz.
Kelle avcısı orada baronun kellesini alman lazım.
Hemen kellesini alıyorum. Şimdi bak nasıl iniyor. D P S'e bak. Şimdi bak nasıl iniyor. Bak izle cana bak. Lan sağda adamlar geldi. Hayırdır oğlum? Bana vuruyorlar dikkat. Allah bana vuruyor.
Siz orada ölmeyin ha. En kötü uzaktan bakın kullanacak.
Aldık birini. Kanka yardıma gel. Hayırdır lan? Kanka kaçıyorum ben. Şeyi bastı zerkledi.
Kapı, kapıdan çık kanka.
Kanka alacağım şimdi bunu dur. Hayırdır lan? Hayırdır lan geberirsin böyle işte. Yat lan aşağıya. Aldık. Aldım kanka onu.
Baron aldı.
Tamam. Kanka şunu da alalım.
Arkadaşlar baron alın. Mid'de herkes.
Vurdum ona vurdum.
Herkes mid'de bizim, bizim şeyimize saldırmaya geliyorlar.
Oğlum tutun ölüyorum tutun.
Yardım.
Baronu salmayın. Yıldız'a saldırıyorlar, ben orayı savunuyorum.
Kanka efsane killer aldık buradan, çok iyi.
Geldiler geldiler barona.
Kanka barona vurun. Biri dışarı tutsun lan, biri dışarı tutsun. Allah geldi dur.
Kelle avcısı sen çok bireysel oynuyorsun. Biraz gelsen öyle.
Kankacım ne bireyseli be, hepsini indirdik burada.
Ay sikeyim
En arkamdasın.
Saldırıyorum ben, boş bırakmıyorum.
öldüm ya.
Kanka sekiz kill diyeyim lan, ne bireyseli.
Kanka çatıdan vuruyorlar kanka, çatıdan vuruyorlar.
Hepsini alıyorum ben, rahat ol sen. Aldık baron.
Biz mi aldık onu?
Evet baronu biz aldık, rahat ol.
Üf, çok iyi oldu tamam.
Gelenleri aldım Ekrem'cim, ayıp ediyorsun ha bak. Dynasty sensin ama burada biziz. Rahat ol. Yaman'la her gün şov yapıyoruz burada kanka. Kanka solda biri var.
Arkadaşlar hızlıca bitirmeliyiz, yemeğe geçelim.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum.
Tamam abi bu saatten sonra hızlı işleyecek zaten işler.
İki, ikiye tek saldırıyorlar burada.
Ben öldüm kanka, geliyorum.
Bu mitralyöz yani.
Durdum. Şimdi bunu almayacak sonra alacağım.
E bir dur bakalım. Ben kullandım da çok kötü.
Kullandım, ben de kullandım. Az vuruyor ama keyifli.
Bir de çok damage yiyorsun kanka orada ya. Direkt açık hedef oluyorsun ya.
Ya ben altıma, altıma heal atıp öldürüyorum.
Ben şeytan.
Kanka yardım et.
Kanka o adam hasar da yemiyor. <laughs> Adam akıllı.
Kanka gideceğiz mecburen. Şey bu tank bu.
Aynen aynen.
Ya e, yıldız gidiyor, yıldız gidiyor.
Arkasında da şey var. Giderken vur arada. Gel lan.
Oo güneşe torban kurmuşlar ya.
Kanka bak şu adama gelsene.
Geliyorum. Spear var değil mi orada? Yürü yürü. O şerefsiz alalım. Ha maskıtı aldı bu. Aa bir tane beynine.
Az siktir.
Şimdi edeceğim ağzını. Yürü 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 yürü. Lan hayırdır lan, sen kimi yatırıyorsun? İkimiz uçan tekme vurduk birbirimize.
Yat aşağı al kankacık saldım sana.
Aldı aldım. Yürü.
Oraya minigun kurduktan sonra onlar ele geçirirse minigun kalıyor mu orada?
Yansın.
Kalıyor.
Yani onların oluyor.
Bana heal lazım ya. <laughs> Enes neredesin, sana heal almaya geleceğim.
Kanka can dolduruyor baştan.
Kanka ben biraz
Kanka biri bizim adamlara vuruyor şurada.
Dur heal alayım geliyorum.
hayat oynamadım da o yüzden.
Abi skor durdu ha, adamlar bastırıyor.
Onların skorudur, bizim değil.
Kanka alacağız. Ekrem alacağız, rahat ol.
Yok yok bizim de durdu da.
Adamlar buraya brute açmış.
Baronu aldığımızda da bu skordaydık biz.
O nasıl çalıyor Enes'e bak ya.
Girin ya ortaya, girin güneşe.
Yerdeki adamlara nasıl vuruyor ya.
Kanka burada adamlar var.
Girin güneşe.
Yaman. Oraya mı gittin, geliyor.
Alın güneşi.
Ha gel gel bura, burayı bir alalım.
Alalım orayı. Onları kilitledik ama bizim biraz ilerlememiz lazım ya. Bir beş yüz altı yüzü görsek ki. Vurun şuna. <laughs> Dışarıdayım, yardım.
Aldım birini.
Kanka orada mısın sen? Geliyor. Canı toparladım ben.
Ha, bunu da aldık.
Tamam.
Şu bu, bu lanet bruttan <laughs> kurtulalım.
Şu brut sıkıntı ya.
Sıçacağım ağzına.
Brute'u öldürek mi ya? Ne yapalım?
Ya hiç çekme onu ya işte.
Tamam. Abi oyunu videoya da aldım. Yaman iyi oldu bak. D P S'lere vuralım.
İndirdim birini.
Kanka kili alamadım.
Ben aldım ya kili.
Aa güzel o zaman. Tamam da geri açılıyorum ben.
Açıl sana rushlıyorlar. Sıkıyorum onlara.
Kanka yardım.
Sı sıkıyor.
Neyse yapacak bir şey yok kanka. Benim hatam oraya girmem sıkıntı oldu.
Aynen.
Düştüm yani, girmedim de.
Geldim kanka, yatıracağım onu. Hangisini yatırayım?
Oğlum ne kadar fazla vuruyor ibine. Dodge mekanik. Öyle yatarsın aşağı aslanım.
Geliyorlar.
Abi tutmuş bir ok atsanız belki ölmüştü ya. Adam gitti.
Kanka içeri girelim, içeriden savunalım orayı.
Fena vurdu buna.
Zıva kadar.
Ne oldu lan şerefsiz. Ya abi.
Ha, bunlar yıldızın kapısını kıracak ha.
Yıldızı verdik. Ee, pardon şey ay.
Peki ben A F K'yım arkadaşlar.
Güneşi verdik.
Lan bir tanesinin canı çok az kaçıyor. Ha öldü. Nice.
Ha yıldız yıldız şeye gidelim mi? Güneşi yoksa.
Yıldızı tuttuk gibi.
Yıldızı tut da güneşe bir gidelim.
Ve ikinci baronu vereceğiz ha.
Aa, ikinci barona gidelim bence. Çünkü kitleyelim onları ya. Kitleyip saldıralım yıldıza.
Abi dur hele, burada iki buçuk dakika var barona.
Hı?
İki buçuk dakika var barona.
Evet şimdi gidiyorum ya. kırk elli saniye kala gideriz. Ama gidelim yani.
Şimdi bize bir tane de healer lazım bu arada. Kim var healer çağırabileceğimiz? Az önce healer'ımız kimdi ya ama?
Neydi lan?
Enes değil mi abi? Enes healer değil mi?
Az önce bir tane healer.
Enes'ti işte.
Ay amına koyayım.
Yok yok, Enes değil ya.
Aga fena geliyorlar ha.
Kimdi o?
Kanka hatırlayamıyorum ya şu anda.
Outpost'a gelmiş mi?
Tanklar ölüyor, tanklar ölüyor. Kanka gel vur.
Ben bir yukarıdan sorayım.
Hayırdır lan, tank mısın sen? Tank mısın sen lan? Böyle sıçarım ağzına işte.
Ölüyorum amına koyayım.
Vur kanka vur.
<laughs>
Abi adamlar full heal, heal ya. Kanka heal'lere vurmamız lazım.
E yılanlayabilir miyiz ya? Buradan gidip ay ayı alabilir miyiz acaba? Baron da elli saniye biliyor musun?
Bilemedim. Barona gitsek mi diyorum ben ya? Oy nereden vurdum adamı? Kili de çaldım ta anasını nikahından.
Kim lan o şeyden <laughs> sıkan?
Alırlar seni böyle, aldım. Kilimi çaldılar. Lan kapı kapalı. Lan giremedim. Kanka buraları erittik fena.
Tanklarını alalım. Abi aldık ama kili çalamadım. Tamam şeyler kaldı. D P S'leri alalım hemen. D P S'lere kaldı bir tek.
Hı.
İçeride bir var.
İçeride biri mi var? Geliyor. Geliyorum kanka, geliyor.
İçeride iki var hatta.
Allah Allah. Hayırdır lan bizim mekana? Hayırdır keke? Batırın.
Yıldır town'da olan yok mu ya hiç?
Kanka bu ne ya baba?
Anasının nikahını mahvettim adama. Tamam.
Ha, ölmüyor.
Öldü, ölümsüzlüğü vardı çünkü. Aldım.
Pis A S C.
Aldım, mahvettim. Hayırdır keke? Ananın nikahı o neydi öyle?
Al böyle
A- adam bir
Dur
insan.
koydu amına koyayım.
Bobla, Bobla mahvediyorum şimdi, dur.
Üç kişi.
Bobla bitireceğiz. Kanka şimdi geliyorum Spear'a. Hadi bitirelim şunu artık. Yat lan aşağı çakal. Kaçıyor. Öldü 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 öldü.
Nereye kaçıyor? Evet.
Bir K'yı basma artık.
Ya abi
Evet.
Tamam kanka aldım.
var ya bilerek gidiyor.
Hayırdır oğlum ya. Burayı aldık. Aha bizi kilitlediler abi ya.
Baron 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 çık baron çık.
Kilitlediler oğlum. Kilitlediler ki yani.
Baron aldılar.
Geç.
E, a- a- ayı alalım, güneşi alalım bari ya.
Aldılar kanka ya. Güneşe gidelim koşun. Yok güneşi alamazsak biteceğiz.
Oğlum Dorlas'ın yirmi dokuz kilo var.
Abi biz nasıl kaçırdık baronu ya?
Abi baronu kaçırdık, bu şerefsiz iki taneyle uğraştık ya.
Hele bana bir ayı kesin, bir şey kesin, bir kurt kesin, bir azot alayım, potum bitti.
Oğlum arkada adam var. Bu nereden geldi? Yürüyün gidelim. Kurt burada var.
Bu şey var.
Kurt burada var kanka. Gel iki tane var, bir tane ben, bir tane sen.
Azot, azot lazım, azot. Onlar azot değermiyor ki.
Kurt dedin ya yüzünden.
Yeni kesmek lazım ya. Bir mimob kesmek lazım.
Üf, yıldızı alalım ya. Kilitlediler bizi şakalları ya.
Çok kötü oldu ya. Şimdi toplanıp yıldıza da gelecekler. Potum da yok.
Aha yıldız. Bizim yıldız olmasın lan yıldızı. Aman Allah.
Yıldız G G abi, yıldız zaten bizde. Ya bu nedir abi, bu Toroman geliyor bizi mahvediyor ya.
Kanka güneşte kimse yok gibi. Alalım burayı. Çok kimse yok burada bu arada.
Abi.
Var kanka, sen öyle göründüğüne bakma.
Kanka ben burada biriyle fight'tayım.
Bu arada ee, kim bana saldırıyor lan?
Abi potum da bitti. Amına koyayım böyle.
iki vs bir atıyorum.
Trading potunun anasını sikeyim ya.
Kanka vur şunu, vur şunu.
Şimdi benim de potum.
Kanka vur şunu.
Mal ya.
Ananızı belleyeceğim şimdi oğlum. Gel oğlum buraya. Ne oldu? Köpek kaçarsın böyle işte. Aldım. Ha, sıçarlar ağzına böyle işte. Bu da bitti. Kanka yıldıza gelmiyorsunuz mu? Şey güneşe.
Enes'i biri buldu. Öldürüyor.
Kanka siz üstte ne? Ekrem üstte ne yapıyorsunuz kanka?
Ne üstü?
Üst tarafta ne yapıyorsunuz? Onu diyorum kanka. Güneş almamız lazım bu arada. Onu diyorum.
Abi ben potum bitmiş.
Kanka yıldızı veriyoruz.
Size de yok.
Öyle bir sıkıntı var.
Ha yıldızı gidiyor bu sefer de. Bu da saçma bir şey lan.
Abi kaybettik ya.
Güneş. Güneşte var ya çok kişi de yok da biliyor musun kanka? Vallahi alırdık bir sağlam gelsek bu güneş bizde. Kimse yok neredeyse. Herkes demek ki yıldıza geldi.
Abi adamlar her tarafa Toruman çıkarmış, Toruman. Adamlar organize oynuyor.
Abi.
Biz de başka bir Toruman alacak.
Kanka, kanka sen Toromansın işte.
Ben yetmiyorum abi.
Kanka ben o zaman geleyim oraya. Keşke burada kalabalık olsak alırdık buraya da.
Yıldız, güneş, hepsi. Nasıl olacağız kalabalık?
Güneşte kimse yok.
yirmisi de burada adamların.
Güneşte kimse yok. İşte aynen burada var ya bak hepsini şeye yıldıza getirdiler. Güneşte kimse yok neredeyse. Yani dört kişi falan vardı. iki kişi aldık. Ondan sonra bir kişi daha yardıma geldi. Geri çekildik. Şimdi size yardıma geliyoruz.
Ya.
Yaman kaç tane okum var?
Kaç tane okum. Dur kanka ölüyorum. Ya abicim sokacağım D P S'ine ya. Kanka ben dönüyorum birader amına koyayım. Dümdüz vuracağım amına. Sol klik sol klik sıfır yetenek al. Kaç tane okum var kanka? Ee, göremiyorum ki sınırsız yazıyor şu anda.
Alttan bakabilir.
Sen bir on on beş tane ok craftlarsın.
Anasını ettim bunu. Ne oldu lan korktun Ezinoğlu.
on on beş dedim.
Ne oldu? Böyle kaçarsın işte.
Sen bir beş yüz tane ok craftla, tamam mı? Biz de şeye gidelim. Ee, kelle avcısıyla gidelim Dynasty'nin önüne.
Abi ya kaç kilo? on bir kilo aldım.
Siz outpost'a mı çıktınız, ne yaptınız?
Yok da abi base'deyiz yani şu anda. Bir tek base'de durabiliyoruz.
Kanka full D P S'lerine vuralım. Neyse bitti. Çünkü tanklar sıkıntı ya.
Ya.
Full D P S'ler, D P S'ler zaten can alıyor ya. iki yüz yetmiş gold verdi. İyi.
Gayet iyi, bana da iki yüz yetmiş verdi.
İyi, iyi mücadele ettik herhalde o yüzden.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.